Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah mümin kardeşlerim. Nasılsınız? İnşallah bugün iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Şu anda hava bayağı sıcak böyle. Tahmine göre bir bugün 40 dereceyi bulacakmış hava durumu. Allah Allah bize sabır versin. Artık bu sürekli ne yapacağız bilmiyorum. Böyle işte BS'de takılacağız. Aşamalı oynuyoruz. Knockout geldi. Knockout Rico oynayacağım ya. Ben Knockout'ta Rico ile iyiyim. Arkadaşlar aynı zamanda eğer ki bu videoya 10 like gelirse şey yapacağım, sıfırdan başlayacağım böyle oyuna. Başka bir hesaptan. Tabii ki yok, bu hesabı da şey yapacağım yani. O yüzden bence patlatın diyorum ben size. Aa, yanlış yere çıktık. Neyse. Hemen bir like patlaması gelsin. Hadi be. Adu şunlar gelmiş değil mi? 23 saat sonra bitiyor bunlar. Şu an ben üçüncüyüm. 7 tane savaş kazanmışım. Lider 8 savaş kazanmış. Ben şey yapacağım bugün. Bu 5 savaşı da kazanmaya çalışacağım veya onun gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Tabii ki de 5'te 5 yapması zor. Her şey 4x4 olmuyor. Biraz bardağım nasıl? Rakiplere bak ya. Lan ben Emz oynuyorum ya. Doğru ya. Ben Rico zannet. Anlık benim beyin algım. Ya ben Rico ile oynamalıydım ya. Rico'nun ultisi şu Edgar'ı bitirirmiş şu an. Abi abi abi. Helal lan. Oo, biz bittik ya. Ben bu sefer kötü oynadım. Benim yüzümden yenildik.
Neyse hiçbir şey olmaz. Savaşçıyı değiştiriyorum. Rico'yu seçtik. Çok şükür yarabbim. Oo, team. Ne diyor ya? O ne suyla Rico niye bu kadar benziyor? Bu soruyu cevaplayacak bir insan var mı? Aga Edgar'ı nasıl alıyor lan bu Ali? Bu Ali var ya oyunu bozdu bozdu arkadaşlar, bozdu, cidden bozdu. O ne lan öyle? O 4. Bu savaş bizde bu sefer aga. Allah, ultisi var, ultisi var. Edgar'ın ultisi var. Oğlum şu ultiyi bir doldurayım mı lan? Ama vallahi doldu. Gel lan şimdi buraya. He, böyle işte kaçarsın. Gel lan buraya. Allahu Ekber. Yes, come on. Visca varsa. Come on, Visca varsa. Evet, şu anda ikinciyiz. Ama bizim biraz bu kalan 3 savaşta kazanmamız lazım. Sesim geliyor değil mi lan? Şu an korkuyorum ben sesim gelmiyor diye. Şuraya. Aha, tut lan. Oralarda. Orada orada orada. Aga mermi yetmedi, helal. Of, çok güzel ya. Oğlum şu karlar bizi bitirir ha, söyleyeyim. Oğlum adamlar nasıl iki tane Edgar var lan? Nasıl denk gelmedi bu oğlum? Çok iyi aga. Aldık.
Bakalım. Evet. Şu an birinciyiz ama diğer rakiplerimiz de birinci olabilir her an. Öyle şu üçüncü alan adam şu anda muhtemelen oyunda. Neyse şu son iki savaşta kazanırsam veya bir tane daha savaş kazanırsam bence yarın en az 14 Melek Star hediyesi açabilirim. En az o da. En fazla 15 tabi. Ama inşallah 15 yaparım çünkü 3 tane Melek Star hediyesi açınca bildiğiniz gibi bize Buster'ın kostümü veriyor ve ondan önce bir de Buster veriyor ya. Bende Buster yok, Buster almalıyım. Uf. Bu nasıl oldu lan? What the hell? What the hell? Abi eşitlik eşitlik bozuldu. Oğlum bu çok vuruyor lan. Adam oyunun bug'ını bulmuş ya. Ben buradan gideceğim ya. Yuh yuh. Nasıl becerdiniz lan onu? Çok iyi lan. Vermeyin ya. Bakalım. Bunu kazanırsak şimdi iki tane sarı saçım. Nasıl sıcak ya. Bir de var ya hava sıcak diye kendi odamda oynuyorum. Kendi odamda baya böyle soğuk. Ona rağmen yanıyorum yani. Allah. Aa biz onu alırız. Nasıl alamadık? Lan şurada birisi var mı? Yok gibi. Yok gibi. Hayır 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 hayır. Hayır. Aga ya. Oğlum bu ne lan? Kaç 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 kaç. Allah. Ben gittim, ben gittim aga, ben gittim ya. Saldırsanıza oha lan. Oğlum Grom. Oğlum Grom çok iyi ya. Keşke benim de Grom'um olsaydı.
Buram inanılmaz. Aga be. O zaman ne yapalım? Yok yok ya, aşamalıdan devam edelim. Bugün aşamalıdan gümüşü artık bitirmek istiyorum. Altına geçmek istiyorum hani. Sonraki hadi artık şey yapmak istiyorum. Gerçi 28 gün var diyor lan. Son bu arada bir şeye bakacağım ben lan. Bir saniye dur. Kaç savaşçı istiyordu ondan? Son bir Darryl, Colt, Dynamike ve El Primo eğer fullersem efsane ve gizemli ve ustalar bölümlerine oynayabileceğim. Ve aynı zamanda elması falan da geçmeliyim. Ve bunu yapabileceğimi düşünüyorum ben ya. Of, soygunsa yani soyma konusunda iyi değil de şey konusunda çok iyi aga. Eyvah eyvah eyvah. Oğlum. Ne lan? Ha. Lan adamların ikisini %97 yaptık. E ben niye sadece savunuyorum, ben onu anlamadım ya. Bizimkiler savunma yapmadığından ben savunuyorum. Tam tersi olması gerekiyor. Eyvah. Oğlum çok iyi, çok iyi ama ya. Ha? Oğlum alabilirim lan bu sefer. Ha lan. Oğlum sık git, sık git. Heh. Bayağı yine bir şeyler yaptık. Bakayım, evet. Oraya kadar ben getirdim oğlum ya. Oğlum benden başka niye kimse bir şey yapamıyor? Ben o yüzden diyorum ya, yani benim saldırmam gerekiyor. Benim atak yapmam gerekiyor diye. Aa, tamam abi, çok iyi. İkinci kalkanı yaptırdık. Aha. Şunu şöyle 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 şöyle. Tamam aga. Yeterli yeterli. Bakalım %34. Aldık abi bize. Biz de artık diğer bizimkiler savunursa ama yapmayın ya.
Harbiden var ya biz bittik he. Bakayım. Tamam. Eyvah eyvah. Aga ben niye tek başımayım ya? Hayır benim artık bunu yapmam lazım ama. Cidden diyorum, benim yapmam lazım artık bunu. Eğer ki bizim kazanmamızı istiyorsan. Tamam şu kalkan. Ha gitti. Gitti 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 gitti. Ben de o, ben de o, ben de o. Let's go. Hadi lan. Anan. Güzel bir kostüm var mı? Hadi be. Burada ne var? Aşamalı şeyinden verdi. Star'ından. X200. Ben bu işten ne anladım hocam? Hayır lan. Oğlum ya gizemli olsaydı ya. Hiç yoktan gizemliden belki bir şey çıkabilirdi. Heh. Aşamalıya tekrar bir girdim. Bu video bayağı uzun olacak lan. Ödül avı Rico hadi ya. Rico iyidir. Bence ödül avında Piper'dan sonra en iyisi Rico. Bence. Tabi onunla oynayan da iyi oynuyorsa. Yani benim gibi kötü oynamasın. Ben pro değilim arkadaşlar ya. E-futbolda eyvallah ama. Of of. Yani sakın demeyin bana yok. Sıkıyorsa gel Brawl Stars yapalım diye. Yoksa oğlum siz yenersiniz tabii canım. Ben o kadar iyi değilim. Aha aldın. Çok iyi. Bizde bu maç. Cidden diyorum ama ha. Bizde bu maç. Eyvah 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 eyvah. Eyvah o nasıl gitti ya? Hayır. Hayır ya. Öndeyiz de mavi yıldızı kaybettim. Bak şu Belle var ya, Belle. O benim bir açma geldi mi geldi. Geldi. Hayır ya gelmedi. Kaçtı ya. Şöyle attım aksesuarımı. Piper. Ya Piper gitti ha. Allah.
Hadi lan öyleyiz şu an. Hadi oğlum, hadi oğlum. Biz de bu maç oğlum. Visca varsa. Ve işte bu altın. Sonunda arkadaşlar altın. Oh be. Hedefimize ulaştık. Bakalım aşamalı. Lütfen güzel bir kostüm. Allah sen benim dalga mı geçiyorsun ya? Şu şu. Hani böyle kenara kenara basa basa yapacaktım da. Efsanevi 20'deymiş lan. Çok iyi. Bugün altın 2'ye falan geçmeye çalışacağım. Böyle arkadaşlar her gün her gün kademe kasmaya çalışacağım. Bugün altına kadar geldik. Bugün altın 2 yapalım. İyi olacak da. Bu savaş bizde değil. Ciddi diyorum adamlar Crow'la oynamasını anlıyor ha. Abi sen elmas kapmaca ne bileyim. Çok zor. Çok zor özellikle benim için. Ben elmas kapmaca şaka yapmıyorum. Bir sene olmuştur oynamıyorum ya. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi ultim olsa ama var ya şu Crow'u alırım ha. Aa, çok az kalmış lan. Aha, hadi oğlum lütfen. Yes. Yes. Ben de benim ama alırım diye. Oğlum yapmayın lan. Tüm elmaslar niye bende? Oğlum ya. Bizim takım oynayıp işte ha.
Hayır lan. Hayır oğlum, hayır lan. Ya bitti ya. Bitti bitti. Bu sefer benim ultim de yok. Ultim olsaydı neyse. Alırdık da. Ultim de yok artık benim. Ve bye bye. Savaşa bay bay artık yani. Bak yapmayın ya. Yapmayın. Hani cidden ya. Rico, Rico, Rico. 13, 12. Hadi hocam ya. Hah. Her gelip de biz bunları bekleyemeyiz şimdi kardeşim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ana kanalda bu arada artık ben şey yapmayacağım. Böyle artık Brawl Stars videoları atmayacağım. Çünkü şimdi ben diyorum size günlük atacağım diye. O yüzden ekstra bir Brawl Stars kanalı açacağım. Yoksa arkadaşlar böyle olmaz. Çok iyi lan, uzaklaştırın. Oğlum ileri atsanıza. Helal lan. Ha. Hadi ya. Az kalmıştı. Oğlum Jackie ya. Oha lan, atacak ha. Bu top nerede lan? Ha. Allah. Messi Messi. Biz bittik aga. Gol. Size öyle söyleyeyim yani. %100 gol. Çok net gol. Oğlum ileri at lan. İleri at lan. Ya hayır ya. Hayır ya. Neyi bekledin orada sen ya? Oğlum adamın ismi niye Papa lan? Arkadaşlar bu arada artık bu son maç. Burada artık videoyu bitireceğim az sonra.
Ve golü yedik. Maç bitti. Az sonra evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.